Tıp dünyası için özellikle laboratuvarlarda üretilen ve bir organın anatomisini ve fonksiyonlarını taklit eden küçük yapılar olarak bilinen organoidler araştırmalarda çok hayati bir rol oynuyor. Bu zamana kadar laboratuvarlarda beyinden akciğerlere ve daha birçok organı taklit eden yapılar üretildi ve araştırmalarda kullanıldı. Ama bu konuda bu zamana kadar bilim insanlarını en çok zorlayan yapılardan biri kemik olmuştu. Kemiğin taklit edilmesi çok zordu. Çünkü kemiği oluşturan hücreler kolajen ve minerallerden oluşan ve sürekli yenilenen hücre dışı bir ağ içinde bulunuyordu. Bu zamana kadar da insan kemik hücrelerinin oluşabilmesi için oluşturulan ve bu dinamik yapıyı taklit eden modeller başarısız olmuştu. Ancak bir çalışma bunu değiştirecek gibi görünüyor. Advanced Functional Materials dergisinde yayımlanan yeni bir çalışmada araştırmacılar insan kemiğine çok benzeyen bir yapıyı üretebildiklerini açıkladılar. Ve bu sayede özellikle kemik hastalıklarını çok daha iyi anlayabileceklerini düşünüyorlar. Gelin kısaca bu çalışmanın detaylarına bakalım. Bahsettiğimiz çalışmayı yürütenlerden bir hücre biyoloğu olan Anat Akiva, çalışmada üretilen modelin özellikle kemiğin ilk oluşum aşamalarını bütünsel bir şekilde gösterdiğini söylüyor. Akiva ve ekibi insan bedeninde kemiklerin oluşumunu ve nasıl bir şekil alacağını belirleyen baskı ve basıncı taklit etmek için mekanik bir kuvvet uygulayarak kemik iliği hücrelerinin osteoblast olarak bilinen genç kemik hücrelerine ve büyümeyi düzenleyen osteosit olarak bilinen hücrelere dönüştüğünü gördüler. Bu süreç ayrıca ilginç bir şekilde en başından beri taklit etmekte zorlandıkları hücre dışı yapıyı da tetikleyerek insan kemik dokusunun da oluşumunu sağlamıştı. Yaklaşık dört haftalık bir büyüme sonrasında ise bir silindir şeklinde küçük bir kemik yapısı ortaya çıktı. Bu yapı canlılarda ilk olarak büyüyen ve sonrasında daha olgun bir yapı tarafından değiştirilen yapıya çok benziyordu. Araştırmacılar bu yeni model sayesinde kemikler oluşurken ne tür sorunlar olduğunu moleküler seviyede doğrudan izleyebilir ve dünyada milyonlarca insanın yaşadığı kemik hastalıklarının kök nedenini anlayabilirler. Bu hastalıklardan biri mesela başta bahsettiğimiz hücre dışı yapıyı zayıflatan ve bir insanın hayatı boyunca kemiklerinin durup dururken kırılmasına neden olan bir genetik rahatsızlık olan ve genel anlamda cam kemik hastalığı olarak bilinen osteojenez. Bu hastalığın nedeni artık anlaşılabilir. Ya da bir tür kemik kanseri olan osteosarkom. Kemik oluşumunda bozulmalara neden olan bu hastalıkta da kanserli hücrelerin hücre dışı yapıya nüfuz ederek istenmeyen kemiklerin üremesine nasıl neden olduğu daha iyi anlaşılabilir. Daha da yaygınlaşması durumunda bu çalışma ya da bu tanı yaklaşımı sayesinde doktorlar artık daha kişisel ve doğrudan soruna yönelik tedaviler uygulayabilecek duruma gelebilir. Bunun için hekimler hastanın canlı doku numunelerini alarak laboratuvarlarda organoidler yetiştirebilir ve doğrudan kişi üzerinde değil de bu numune üzerinde hangi müdahalelerin işe yaradığını görebilirler. Zira özellikle kemik rahatsızlıklarında uygulanan bazı tedaviler istenilen sonucu vermeyebiliyor ve hasta bu etkisiz tedavi nedeniyle çok uzun süre sorunlar yaşayabiliyor. İşte bu nedenle bahsettiğimiz gibi milyonlarca insan için çok umut verici bir gelişme bu. Çalışmayı yürüten Akiva da çok umutlu. Şunları söylüyor. Artık laboratuvarda kemik üretebilmek için oldukça güvenilir bir sistemimiz var. Tüm kemik oluşum süreçlerini en derin detaylarına kadar gözlemleyerek sorunun tam olarak hangi aşamada ortaya çıktığını ve bunun düzeltilip düzeltilemeyeceğini görebilecek durumdayız. Umarız bu çalışma çok daha yaygınlaşır ve sayısız insan için bir umut ışığı olur. Bu konuyla ilgili ya da benzer çalışmalarla ilgili tüm gelişmeleri takip ediyor olacağız. Her gelişmeyi de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.